Evet, Mescid-i Nebevî'yi ziyaret edebi. Allahu Teala ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Lemescidun ussise ale takva min evveli yevmin ehakku en tekume bih fihi. Bu ayet-i kerime Mescid-i Nebevi hakkında indirilmiş. Malumunuz münafıklar Mescid-i Dırar diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haberi olmaksızın kendilerince güya bir mescit inşa ediyorlar ve Efendimiz'i o mescide davet ediyorlar. Efendimiz Cenab-ı Hakk'ın emri fermanıyla, tabi maksatlarını bildiği için Cenab-ı Hak izin vermiyor o mescide gitmesini ve bu ayeti kerimeler nazil oluyor. Sen git, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a adeta Cenab-ı Hak buyuruyor ki ey Habibim, sen ve müminler nereye gidin? Takva üzere tesis edilmiş o mescide gidin. Orada kılın yani. Daha ilk günden beri temeli Allah korkusu üzerine atılan bir mescit senin namaz kılmana daha uygundur buyuruyor Cenab-ı Hak. Senin ve inananların namaz kılmasına çok daha uygundur. Bu mescit tabii ki hani gönüllere, akıllara, zihinlere ki ashab-ı kiramın çoğunun da görüşü bu yönde buyuruyorlar ki Mescid-i Nebevi'dir. Başkası mı var hocam diyeceksiniz. İbn Abbas'tan bir rivayet var ki o da Kuba Mescidi olduğuna dair ama o biraz daha zayıf bir görüş. Şimdi takva üzere kurulmuş bir mescit, Mescid-i Nebevi. Haliyle oraya müttakiler gidiyor. Müttakilerin beslendiği, müttakilerin eğitildiği, kendilerini geliştirdikleri yer. Mescid-i Nebevi'nin konumu böyle yani. İnsan oraya gittiğinde, şimdi biz haliyle her şeyi maalesef yanlış değerlendirebiliyoruz, yanlış anlayabiliyoruz. Ne yapıyoruz? Mesela örneğin buradan kalkıyoruz, umre niyetiyle, hac niyetiyle gidiyoruz. İşte 15 gün, 20 gün, bir ay olabildiğince, yani bir insanın gücünün yettiği kadar ibadet ediyoruz, ediyoruz, ediyoruz. Oranın feyzinden, bereketinden mahrum kalmayalım diye geri memleketimize döndüğümüzde oradaki halimizden eser kalmıyor. Evet. Ne yapmış olduk şimdi? Yani burada bir ikilik söz konusu değil mi? O yüzden bizim büyüklerimiz de elhamdülillah bize öyle öğrettiler. Orada bir imar, bir eğitim söz konusu. İnsan orada takvayı elde edecek. Takva ne demek? Müslümanlara bakıp oranın o manevi bereketinden istifade edip kendi özüne yönelip Cenab-ı Hak'la adeta bir sözleşme imzalayacak.
Ya Rabbi beni burada böyle güya hani zahiren de olsa orada edebe riayet ediyoruz yani. Edebe riayet ederken görüyorsun, ben burada nasıl böyle edepli, ahlaklı, istikamet üzere olmaya gayret ediyorsam sair hayatıma da bunu yansıtmayı bana nasip et diye adeta Cenab-ı Hak'la bir sözleşme imzalayacak yani. Maksadı o. Zaten umrenin gramer olarak, kelime olarak manası da bu. İmaretten geliyor. İmar etmek. İnsanın hayatını, yani sonraki hayatını imar etmek için hızlandırılmış bir kulluk programı gibi adeta. Maksadı bu yani. Evet. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki şu üç mekan dışında ibadet kastıyla başka bir yere ziyaret etmek caiz değildir. İbadet kastıyla, mekanı diyorum. Şahıslar ziyaret edilebilir. Allah'ın rızası için Allah dostlarına gidilir, duaları alınır, sohbetlerinden feyziyab olunur. Burası ayrı bir şey. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Mekke-i Mükerreme'deki Kabe-i Muazzama, Mescid-i Haram, Mescid-i Aksa ve benim şu mescidim dışında ziyaret kastıyla, ibadet kastıyla başka bir mescide gidilmez buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Maksat o yani. Ha şöyle İstanbul'a gitmişsin, gitmişken diyorsun ki ya bir de Sultanahmet'i ziyaret edelim. Bir de Ayasofya'yı, Eyüp Sultan'ı, Fatih'i ziyaret edelim. Eyvallah yani onda herhangi bir beis yok. Ama orada muhakkak ibadet etmeliyiz. Oranın ibadeti şöyle bereketli, böyle bereketli falan. Hayır yani. Her yer Allah'ın evi. Cenab-ı Hak her yeri mescit kılmış. Oraların da kendine has bir özgünlüğü var. Niye? Çünkü orayı ecdadımız bina etmiş, inşa etmiş. Buralar ayrı şeyler, gidilebilir. Ama maalesef hani bunu niye anlatıyorum? Bu son dönemde şöyle bir şey oldu. Ayasofya'yı ziyaret etme geleneği yani. Hususen buralardan kalkıp Ayasofya'ya gidip oralardan resim çekinip namaz kılıp gelme adetleri görüyoruz toplumda. Yani işin açığı bu pek Müslüman için samimi bir duruş değil. Samimi bir durum değil yani. Geçenlerde bir kuruma diyelim hac ve umre ziyaretini tanıtım için bir imkan oldu. Ramazan umresini tanıttık. İşte 30 günlük umre yaklaşık bugünün parasıyla 65-70 bin lira civarında. Ya hocam çok değil mi diyor adam mesela. Şimdi hani tamam anlayabiliriz. Kimine göre gerçekten çok bir meblağ olabilir ama bunu diyen insanların cebindeki telefonlar 80 bin liralık telefonlar yani. Şimdi bir dünyalığa 80 bin lira veren insan, buradan kalkıp sağa sola tatillere, gezmeye, tozmaya giden insan ömrünü imar edeceği, Allah'ı razı edeceği, biraz sonra da gelecek mağfiretine sebep olacak bir ameliyeyi yaparken pahalı görüyor.
İşte bu meseleyi anlayamadığımızın göstergesi. Kalkıp buradan İstanbul'a, ne bileyim sağa sola, mescitlere, oralara buralara gidiyoruz. Siyasi ideolojilerimiz altında, hani şöyle bereketli derste oralara çok girmek istemiyorum ama bunu yapıyoruz yani. Ama söz konusu Resulullah'ın huzuru olunca maalesef insanoğlu tembellik gösterebiliyoruz. Evet. Hani dedik ya mescide girmenin edepleri, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mescide adım atarlarken Mescid-i Nebevi'ye şöyle buyurmuşlar. Euzu billahil azimi ve bi vecihil kerim ve sultanihil kadim mineşşeytanirracim diye bir besmele çekmişler. İşte azim olan Allah'a, vecihi kerim olan Allah'a, saltanatı kadim olan Allah'a kovulmuş şeytanın şerrinden sığınırım diye besmele çekip Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mescide bu besmeleyle girerlermiş. Enes bin Malik şöyle rivayet buyuruyorlar. Bir defasında Hazreti Ömer bir adamın Mescid-i Nebevi'de dikkat çekecek derecede yüksek sesle konuştuğunu duydu. O adamın kendisine getirilmesini işaret buyurdu. Adam ona getirildi. Demek Hazreti Ömer'in hilafeti devrinde gerçekleşiyor. Ve adam ona, Hazreti Ömer adama sordu. Dedi ki ya sen nerelisin, kimlerdensin, hayırdır falan. Deyince adam dedi ki ben Taifliyim, Beni Sakif kabilesindenim dedi. Hazreti Ömer buyurdu ki eğer Mekkeli ya da Medineli olsaydın seni terbiye ederdim. Yani seni ciddi anlamda edepli olman için terbiye ederdim. Niye? Çünkü hani Mekkeliler ve Medineliler bilir ki Resulullah'ın huzurunda böyle yüksek sesle konuşulmaz. Ayeti kerime var. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u esvatekum fevka savtin nebi. Ey iman edenler, sesinizi Hazreti Peygamber'in sesinin üzerine çıkarmayın. Böyle bir ayet-i kerime olduğu için Mescid-i Nebevi'de de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda böyle yüksek sesle, gırgır şamatayla, lay lay lomla konuşulmaz. Edepli olunur diye Hazreti Ömer Efendimiz ikaz buyurmuşlar. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki Salatun fi mescidi haza hayrun min elfi salatin fi ma sivahu illel mescidil haram. Benim şu mescidimde kıldığınız bir namaz, iki rekatlık bir namaz, Mescid-i Haram hariç sair mescitlerde kılacağınız 1000 rekatlık namazdan daha hayırlıdır. Yani 1000 rekatlık namazdan daha hayırlıdır. Niye? Hani dedik ya başta, orası Cenab-ı Hakk'ın nazargahıdır yani. Sürekli bir manevi feyiz, rahmet, bereket yağıyor oraya durmadan yani. Evet.
Hatta bir rivayette de kılınan bir namazın 1000 kat, bazı rivayetlerde 100 kat. Bunlar hani kesretten kinayedir yani sadece sayılara takılmayınız. Daha hayırlı olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar. Ve buyurmuşlar ki ma beyne beyti ve minberi ravdatun min riyadil cennet. Burayı okuduk zaten. Evimle minberimin arası cennet bahçelerinden bir bahçe kılınmıştır. Minberim Havz-ı Kevser'imin üzerine kurulmuştur buyuruyor. Kevser havzının üzerine kurulmuştur. Amandır orayı ziyaret ederken bunları unutmayalım yani. Evet. Resul-i Ekrem Efendimiz işte cennet bahçelerinden bir bahçe buyuruyorlar. Ve buyuruyorlar ki Medine'nin kıymetini biliniz. Medine kendileri için, hani insanların burada yaşamaları için daha hayırlıdır. Keşke bunu bilselerdi. Medine'den çıkıp gidenler olmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında. O da böyle buyurmuşlar Aleyhisselatü Vesselam. Yine buyuruyorlar ki Medine körük gibidir. Pisini dışarı atar, temizini ise içeri çeker. Daha da temizleştirir, saf ve berrak hale getirir. Gerçekten böyle bir hadiseyi Efendim Hacı Hazretleri nakletmişlerdi. Adamın bir tanesi orada ölmeyi çok istiyormuş. Ziyaret kastıyla gitmiş. Maksadı orada ölmek yani. Ya Rabbi benim canımı buradan alma, almadan beni bırakma yani diye. Neyse çabalıyor, gayret ediyor. Ziyareti de kısıtlı malumunuz. Belki gitti 30 günlüğüne. Sonrasında bir rüya görüyor. Rüyasında melekler bazı ruhları getirip işte o Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri saadetlerine getiriyor. Ya da diyelim işte Cennetül Baki'ye getiriyor. Bazıları da çıkarıyorlar oradan. Oradan birilerini çıkarıp götürüyorlar. Adam soruyor ya hayırdır ne yapıyorsunuz nedir bu falan derken buyuruyorlar ki buradan çıkarılanlar ne kadar burada ölmüş olsa da buraya layık değiller. Buraya gömüldüklerinde biz bunları buradan alıp götürüyoruz olması gereken yere. Diğer tarafta ölüp de işte Resulullah'ın aşkıyla, muhabbetiyle içi kavrulan insanları da vefat ettiklerinde kaldırıp buraya getiriyoruz ki Resulullah'la komşu olsunlar diye. Adam kalkmış uyanmış ama kanter içinde tövbe etmiş yani bu dileğinden. Niye? Çünkü gönülde onun aşkı ve muhabbeti varsa, hani geçenlerde de okuduk ya, el mer'u ma'amen ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Nerede olursan ol. Nerede olursan ol yani.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyurmuşlar. Bir kimse Medine'den hoşlanmayıp oradan ayrılırsa Allahu Teala onun yerine Medine'ye daha hayırlısını getirir. Yani Medine'yi Cenab-ı Hak bu anlamda boş bırakmaz. Ve buyurmuşlar ki Medine'de yaşayıp orada ölme imkanına sahip olanlar bunu yapsınlar. Zira ben Medine'de ölenlere şefaat edeceğim diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müjde buyurmuşlar. Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'ye bakarak şöyle buyurmuşlar. Merhaba ey Beyt-i Şerif, sen Allah katında ve insanların gözünde ne kadar yüce, ne kadar da değerlisin. Hani dedik ya, yani Mescid-i Nebevi değerli de Kabe-i Şerif değil mi? Orası da o kadar değerli. Yani bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın o mekanlara biçmiş olduğu kadru kıymetle alakalı. Cenab-ı Hak bizi bu kıymeti anlayanlardan nasip eylesin. Ölmeden önce cümlemize oraları görmeyi, yüzümüzü gözümüzü sürmeyi, oralardan istifade edebilmeyi defalarca nasip eylesin. Cenab-ı Hak bizi neticesinde Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın şefaatlerine nail eylesin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.